Cins Dergi sunar. Abdullah Muradoğlu. Kızılderililer de sahaya indiler. Önceki yazımda Amerika'da 4 Temmuz kutlamalarının geçen yıllara kıyasla çok daha sönük geçeceğine dair izlenimlerimi aktarmıştım. Kutlamalar sönük geçiyor ama Amerikan tarihinin karanlık sayfalarıyla ilgili tartışmalar bir hayli ateşli. Siyah Amerikalı George Floyd'un beyaz bir polis tarafından boğularak öldürülmesinin ardından başlayan kitlesel gösterilerde, Amerika Birleşik Devletleri'nin kurucu babaları olarak bilinen isimlere ait anıt ve heykeller de protesto edildi. Trump'ın başkan seçilmesiyle birlikte Amerika'da kültür savaşları da derinlik kazandı. Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri yargısının üst düzeylerine yaptığı atamalar keza kültür savaşlarının en önemli cephesini teşkil ediyor. Cumhuriyetçiler kültür savaşlarını kaybettiklerinin farkındalar ve ellerindeki tek silahın yüksek yargı olduğunu düşünüyorlar. Muhafazakarlar da bu yüzden Trump'ı destekliyorlar. Ancak yargı hala cumhuriyetçilerin istediği noktaya gelmiş değil. 130 binden fazla insanın Covid-19 salgınından hayatını kaybettiği Amerika'da önümüzdeki Kasım'da seçimler yapılacak. Trump, ırkçılık karşıtı protestoları ve kurucu babalara yönelik tepkileri tek bir torbaya atarak sahaya iniyor. Öyle anlaşılıyor ki Trump kültür savaşlarını bir seçim metaforu olarak tasarımlıyor. Ne ki Trump'ın karşısında yine kendisi gibi yaşlı ve beyaz Amerikalı olan eski başkan yardımcısı Joe Biden var. Yaşlı ve beyaz olmak Amerikan siyasetinde önemli bir ayrım. Bu sınıflandırmaya girenler sözde Amerikan rüyasının en eski alıcıları ve faydalanıcıları. Öte yandan bu ancak Biden, Trump'ın Amerikan ulusu için tehdit olarak çizdiği resme uymuyor. Bu nedenle Trump'ın bu kez işi zor. Nitekim bir ankete göre Cumhuriyetçilerin %53'ü Floyd'un öldürülmesinin ardından başlayan ırkçılık karşıtı protestoları destekliyor. Kültür savaşlarının Trump karşıtı, bireysel silahlanmaya karşı gelişen hareketler, kadın hareketleri, siyah hareketler, uluslararası tedarik ağları ve yanı sıra Amerikan büyük teknolojisinin merkezi Silikon Vadisi'nin ileri gelen birçok ismi yer alıyor. Cephenin bu tarafı Covid-19 salgınıyla birlikte çok daha organize durumda. Irkçılık karşıtı protestolar Amerikan tarihinin öteki yüzüne ilişkin kitap, film ve şarkılara ilgiyi de artırmış görünüyor. Amerikalılar tarihleriyle bir kez daha yüzleşiyorlar. Trump ise 4 Temmuz'u Güney Dakota eyaletinde 4 Amerika vatandaşının dev portrelerinin oyulduğu Rushmore Dağı'nın Black Hills denilen kayalıklarında kutlamayı seçti. Trump'ın Black Hills konuşması kültür savaşlarının seçimle ilgisini kuran bir ön sahneydi. Siyah tepelerin bir diğer özelliği ise Amerika'nın yerli halkı olan Kızılderililer için kutsal alan sayılması. Avrupalı istilacıların ilk kurbanları da keza bu halklardı. Yerliler, istilacı güçlerin liderlerinin heykellerini hakaret ve aşağılayan bir yerliyle bir beyaz Amerikalının gördüğü şey birbirinden farklı.
Nitekim Siyah Tepeler ve çevresindeki arazinin kendilerinden çalındığına dikkat çeken kabileler bu alanda 4 Temmuz kutlamasına tepkililer. Yerliler tarihi hafızalarında çok kötü çağrışımlar yapan bu heykelleri istemiyorlar. Siyah Tepeler'deki anıt heykeller 1927-1941 yılları arasında yapıldı. Anıtın tasarımı ve yapımını üstlenen isimse Danimarka kökenli Amerikalı heykeltıraş Gutzon Borglum'du. Borglum'un pek konuşulmayan özelliği ise tescilli bir beyaz ırkçı olmasıydı. Borglum yüzlerce siyahı linç eden ve kukuletalı katiller adlı beyaz ırkçı örgütün üyesiydi. Klein, Borglum'un birçok projesinin de sponsoruydu. Siyah Tepeler örgüt için bir zamanlar toplanma yeri olduğu gibi adeta tapınak muamelesi de görüyordu. Beyaz Amerikalılar turistler için ziyaret yeri olan Siyah Tepelere demokrasinin mabedi olarak saygı gösteriyorlar. Yerli kabilelerse genç kuşakların ise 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 genç.